Allah sevgisiyle yaşar alemler, kuşaktan kuşağa süren sevgidir. Hubbu fillah için yazar kalemler, hakkı öven zulmü yeren sevgidir. Sevgidir her şeyin asıl mayası, kudrettendir silinmeyen boyası. İyinin kötünün birer aynası, uzak hedefleri gören sevgidir. Sevgidir şaire şiir yazdıran, kelimeyi inci gibi dizdiren, hak aşkıyla diyar diyar gezdiren, her zaman ayakta duran sevgidir. Sevgidir Mecnun'u çöle düşüren, sevgidir Leyla'yı dile düşüren, aşk ateşi ile ciğer pişiren, destanlara konu olan sevgidir. Züleyha'ya hırslı gömlek yırttıran, Hazreti Yusuf'u hapse attıran, babasına nice acı tattıran, dilden dile sürüp giden sevgidir. Sevgidir Ferhat'a dağı deldiren, şehitliğe koşan düşman öldüren, haksızlara haklarını bildiren, adalet ağını ören sevgidir. Sevgi candır, öğren işin özünü, iyi dinle alimlerin sözünü. Takip eyle sevenlerin izini, yaralıya merhem süren sevgidir. Sevgidir yol yapan, pınar akıtan, kadına erkeğe ilim okutan, nakışlar işleten, halı dokutan, hedefe sabırla varan sevgidir.